Yan tarafındaki Barış Hocam, Türkiye genelindeki
Eğitim sektöründe 54 yıllık deneyime sahip olan Uğur Okulları İzmir'de 10. kampüsünü Tire'de açıyor. 4 kıtada 9 ülkede üniversiteleri ve okulları bulunan Başakşehir Üniversitesi Global ailesinin bir üyesi olan Uğur Okulları, Tire kampüsünü yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerle buluşturacak. Uğur Okulları Genel Müdürü Nil Çiçek, Genel Müdür Yardımcıları Barış Sezgin, Elif Türkay ve Mustafa Çakır, Tire Kampüsü kurucu temsilcisi Yıldırım Baytekin ve Tire Kampüsü Müdürü Emel Okat, Tire'de düzenlenen basın toplantısında Uğur Okulları ve Tire Kampüsü ile ilgili detaylı bilgi paylaştı.
Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum ben. İzmir'deki 10. okul heyecanımız, Tire kampüsümüz Uğur'un 10. kampüsü olacak. İzmir'de İzmir Bornova, Bayraklı, Gaziemir, Güzelbahçe, Aliağa, Menemen, Narlıdere, Örnekköy ve Şemikler okullarımız hali hazırda yıllardır öğrencilerimizle buluşan kampüslerimizde. Tire kampüsümüzde 10. kampüsümüz olarak artık İzmir'de hizmet vermeye başlayacak. Tekrar hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. 2022-2023 döneminde kesintisiz olarak öğrencilerimizle eğitimimizi buluşturacağız. Ancak biz şimdiden kayıt görüşmelerine, kayıt çalışmalarımıza ve tanıtımlarımıza başladık. Hatta yaz okullarıyla öğrencilerimizle yazın da buluşacağız. Hizmet içi eğitim programlarımıza öğretmenlerimiz yaz aylarından itibaren dahil olacaklar. Biz aslında çoktan başladık işlerimize ve çalışmaya ama öğrencilerimiz resmiyette yeni dönemde başlayacaklar. Yıldırım Hocam, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Sayın Genel Müdürüm, teşekkür ederim. Öncelikle değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın Genel Müdürümüze ve Genel Müdür Yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadılar. Çünkü gerçekten de yoğun bir gündemleri var. Tüm Türkiye ile ilgileniyorlar, büyük yatırımlar yapıyorlar. Bu önemli günde bizi yalnız bırakmadığınız için tekrardan teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tire'mize hoş geldiniz. Ben de bir eğitimci olarak, bir tarih öğretmeni olarak 20 yıldır eğitim öğretime kendimi adamış birisiyim. Tire'yi de zaten ben Torbalı'da yaşıyorum. 35 yıldır Torbalı'da yaşayan birisiyim. Torbalı, Ödemiş, Tire, Bayındır, Selçuk, Menderes, Kuşadası, Kemalpaşa, tüm bu bölgede, yani aslında Güney bölgesi, Küçük Menderes Havzası'nda eğitimle uğraşan, burada birçok veliyle içli dışlı olan, birçok öğrenci yetiştiren ve hali hazırda da yetiştirdiğimiz öğrencilerle meslektaş olduğumuz ve aynı eğitim kurumlarda çalıştığımız öğretmen arkadaşlarımız var. Tire kampüsümüz, Tire neden Tire? Tire gerçekten de köklü bir kent kültürüne sahip. Yani milattan öncesine dayanan 2000 yıllık bir Hititlerden beri bir kültür, oturmuş bir kültür var.
Roma döneminde, Aydınoğulları döneminde, yine Osmanlı döneminde, Cumhuriyet döneminde gerçekten şehirleşme açısından, kentleşme açısından ve Cumhuriyet döneminde açılan okullarla birlikte çok kıymetli bir yere sahip Tire. O yüzden Uğur Okulları markası da 54 yıldır Türkiye'de eğitime liderlik yapan bir marka. Biz okul olarak şu an hizmette olan, 5 yıldır bu bölgede hizmette olan buradaki yerel bir koleji devir aldık. Bu koleji aldık. Bu kolejde tabii ki bizim Sayın Genel Müdürümüzün bahsettiği biraz önce eğitim içeriklerinin uygulanabilmesi için bir takım fiziki yatırımların da yapılması lazım. İç yapıda da bir takım iç mimarisinde de değişiklik olması gerekiyor. Biz bu yatırımları da yapacağız. Tabii ki yine Genel Müdürlüğümüzün liderliğinde, öncülüğünde mimarların, Genel Müdürlüğümüzün mimarının çizdiği projeyle bir fiziki yatırım yapacağız buraya. Gerek kapalı spor salonu, gerek konferans salonu ve biraz önce Sayın Genel Müdürümüzün bahsettiği STEM gibi, UBİT gibi sınav hazırlık merkezlerinin oluşturularak tüm Türkiye'deki Uğur okullarındaki kaliteli eğitimi Tire'lilerle buluşturacağız. Tabii biz sadece Tire değil aslında, Ödemiş'te de çok büyük bir öğrenci okumak isteyen, bizim eğitim sistemimizi, eğitimimizi almak isteyen bir veli kitlesi var, öğrenci kitlesi var. Biz Ödemiş, Bayındır ve Tire'de bu ihtiyacı karşılayacağımızı, kaliteli eğitimi en iyi şekilde vereceğimizi düşünüyoruz, inanıyoruz. Bunu daha önceki başka ilçelerde yaptık. Burada da en iyisini yapacağız. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet.
Başka sorusu olan?